Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pasaport randevusu nasıl alabiliriz? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle E-Devlet sistemine giriş yapmamız gerekiyor. Girdikten sonra buraya arama bölümüne pasaport yazıyorsunuz. Telefonla da girdiyseniz bu alanı görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Arama bölümünü görüntüleyebilirsiniz. Pasaport başvuru randevusuna tıkladım. Burada geçmişte aldığım randevuları görüntüleyebiliyorum. Yeni randevu bölümüne bastım. Buradaki kutucuğu işaretledim, devam et dedim. Burada arkadaşlar bir uyarı mevcut. Randevunuzu aldınız, gitmediyseniz 15 gün içerisinde tekrar randevu alamazsınız. Bu yüzden aldığınız randevuyu iptal etmeniz gerekiyor, eğer gitmeyecekseniz. Devam et dedim. Burada 3 tane pasaport türü çıktı. Umuma mahsus, hizmet pasaportu, hususi pasaport. Görmüş olduğunuz gibi hangisi sizin için uygunsa onu seçeceksiniz. Normal memur değilseniz, normal vatandaşsanız bordro pasaport, umuma mahsus olanı seçiyoruz ve devam et diyoruz. Randevu almak istediğiniz ili seçiyorsunuz. Daha sonra randevu almak istediğiniz tarih çıkıyor. Onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan mesela seçelim bir tane. Devam et bölümüne bastım. Randevu almak istediğiniz kişiyi seçiyorsunuz burada. Kendiniz, babanız, anneniz, eşiniz, çocuğunuz kimse arkadaşlar onu şuradaki tikten seçiyorsunuz. Hepsini aynı anda da alabilirsiniz. Devam et bölümüne bastım. Randevu almak istediğiniz kişiyi seçiyorsunuz. Randevu tarihini seçiyorsunuz. Randevu saatini seçiyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Burada arkadaşlar eğer birkaç kişiye randevu alacaksanız buradan hepsini tek tek seçmeniz gerekiyor. Tek bir kişiye alıp aynı saatte gidemiyorsunuz. Herkese farklı saatte randevu almanız gerekiyor. Daha sonra randevu oluştur dedim. Görmüş olduğunuz gibi randevumuz oluşturulmuş durumda. Randevu oluşturdunuz ve iptal etmeniz gerekiyor. Ne yapmanız lazım arkadaşlar? Tekrar randevu listesine gittim. Buradan iptal et bölümüne basıyorum. İptal et dedim. Görmüş olduğunuz gibi başvurunuz iptal edilmiştir diyor. Bu şekilde randevunuzu iptal edebilirsiniz ya da oluşturabilirsiniz. Randevu oluşturduktan sonra mutlaka pasaport harcını ve pasaport defter bedelini yatırmanız gerekiyor. Bunları nasıl yapacağınızı anlatan video kanalımızda mevcut arkadaşlar. Oradan izleyerek yapabilirsiniz. Gayet basit bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun haricinde bir tane de biyometrik fotoğraf gerekiyor arkadaşlar. Bunları tamamladıktan sonra başvurunuz tamamlanmış oluyor. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.